Sen mi geldin?
Ya sen uykudan mı kalktın ne? Kim gelecekti ki?
Ağız alışkanlığı işte. Ne haber? Cibali'deki işin olacağı var mı?
Başka birini bulmuşlar.
Ben söylemiştim. Pazar günü kim olurdu orada?
İleri geri konuşuyorsun kadın. Aklın sıra işsizlere de pazar tatili yaptırıyorsun.
Bir iki lokma bir şey yesen.
Pazartesi halde birini istiyorlarmış. Oraya gideceğim.
Yarın mı?
Hayır, haftaya pazartesi.
Ha.
Kız erkenden yemek yemeden mi yattı? Pazar geceleri roman okurdu. Yoksa burnunu kitap içinde tutmaktan vaz mı geçti? Hı?
Hep söylüyorum Recep Efendi, dinletemiyorum ki.
Sen fazla konuşma. Ben ona ne yapacağımı iyi bilirim.
Ne olur Allah aşkına, ölümü öp ne olur, kötü bir şey yapma.
Sus dedim. Geç otur yerine. Kalk. Seninle konuşacaklarım var. Hadi kalk dedim. Sallanma. Çabuk ol. Tutup çıkarmayayım seni.
Recep Efendi, ileri gitme ne olur. Sadece tembih et. Bana ikide bir de karşılık vermesin, yeter.
Dün eve geç gelmişsin öyle mi? Sana soruyorum. Duymadın mı? Cevap ver. Annene terslenmişsin. Nerede olduğunu söylememişsin.
Konuşmaz bilmez misin? Daha 7 yaşındayken yokuştaki evin taşlığında gün boyu durmuştu da tek söz alamamıştık ağzından. İnsanın içini kurutur o inadıyla.
Sana soruyorum, duymadın mı? Cevap ver!
Recep Efendi! Dur yapma Recep Efendi!
Cevap ver dedim sana, anlıyor musun? Cevap! Cevap! Kalk! He? Dün neredeydin söyle! Yoksa öldürürüm seni! Dün neredeydin ha? Yoksa öldürürüm seni! Söyle! Öyle, he?
Vurma Recep Efendi, vurma, ölecek kız, yapma!
Çekil! Çekil başımdan! Çekil başımdan! Kalk ya, kalk, kalk, kalk! Söyle! He? Ha, söyle! Hadi, hadi dün neredeydin dün? Neredeydin?
Vurma, vurma dedim, vurma, vurma!
Ha? Çekil başımdan, çekil diyorum sana! Çekil! Çekil be kadın! Bunca yıl sonra elimi dayağa alıştırmayın benim! He, elimi dayağa alıştırmayın!
Buralara gelmeseydi, bir bahçemiz olsaydı. Nasıl böyle oldu? Ne kadar çırpınsa. Bırak artık kızı. Recep Efendi, kuş kadar canı var.
Evmiş, bahçeymiş, bitti hepsi! Bu odalardan başka sığınacak yer yok. Allah ikinizin de cezasını versin! Canımdan bezdim. Canımdan bezdim.
Kuş kadar canı var. Biraz öğüt ver demişti. Keşke konuşmasaydı. Ölecek yavrucak.
Gebersin. Gebersin. Gebersin! Büyümese daha iyiymiş. Toprak tez elden alsaymış da büyümeseymiş. Bu dünyanın yüzü hırsızlara mı gülüyor ben? He? Bu dünyanın yüzü benle hırsızlara mı gülüyor be?